Selamlar, hoş geldiniz tekrar mutfağıma. Bugün kış çorbası hazırlayacağım. Kışın yapıyorum ben bu çorbayı. Yoğurt terbiyeli yapıyorum bunu. Malzemelerimi hazırladım ben daha önce. Çorbamın yapına başlıyor, yapımına başlıyorum arkadaşlar. İki diş sarımsağım vardı, onu rendelemeden önce size göstermek istedim. Bu yüzden havuçların üstüne ekledim. Önce biraz göz kararı tencereme sıvı yağ ekledim. İki diş sarımsağımı içine rendeliyorum. Ufak tarafından. Önce sarımsaklarımı kavuruyorum ben arkadaşlar. Siz dilerseniz çorbanın sonrasına pişmeye yakın koyabilirsiniz. Damak tadınıza göre farklılık gösterebilirsiniz siz. Malzemelerim iki tane orta boy havuçtu. Rendeledim. Çeyrek kereviz rendeledim. Sarımsaklarımı ben kavurdum. Üzerine kerevizle havuçlarımı ekleyip onları da kavuracağım. Renkleri turunculaşana kadar. Gördüğünüz gibi kavurdum onları. Arkadaşlar çok mis gibi bir koku çıktı. Gerçekten tadı çok lezzetli ve çok güzel bir çorba oluyor. Kereviz sevmeyen çocuklarınız bu çorbaya bayılacaklar. iki litre kaynamış suyu ekledim üzerine. Sonra daha sonra iki litre daha ekleyeceğim. Çünkü akşama misafirim var benim. Fazla yaptım. iki litre çorbadan siz üç yemek kaşığı un ekleyebilirsiniz daha doğrusu. bir çay bardağı da kuskus makarna ekledim arkadaşlar. Kaynadıktan sonra çorbamın suyu. Onu biraz karıştırıyorum. Size yakından göstereyim ben. Bu şekilde. Makarnalarım pişip iri iri olduktan sonra terbiyesini hazırlayacağım. Terbiyesini yapmaya başlayalım. Bir küçük yumurta kırdım. Bir su bardağı yoğurdum vardı. Yumurtamı içine koydum, iyice çırptım. Yarım su bardağı unum vardı. Onu yavaşça kaşıkla teker teker dökerek topaklanmaması için ekledim ben. Bu şekilde gördüğünüz gibi yavaş yavaş topaklanmasın diye ekleyerek karıştırdım. Terbiyem hazır arkadaşlar. Yoğurdum kesilmesin diye önce sıcak çorbamızdan bir iki kepçe alıp karıştırarak ılıtmamız gerekiyor. Yoksa yoğurdumuz kesebilir. Çorbamız da ziyan olur. Böyle karıştırıyoruz. Bir kepçe daha ekleyeceğim. Çorbayı denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gerçekten bir şifa deposu. Çok güzel bir çorba.
İyice karıştırıp üzerine ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi ılıttım. Azar azar ekliyorum çorbayı karıştırarak. Terbiyemi döktüm. Çorbamı karıştırıyorum iyice. Çorbam bu şekilde arkadaşlar. Kaynayıp yoğun kıvam alınca servis yapacağım. Tuzunu eklediğim bölüm kaydolmamış, kusura bakmayın. Yarım yemek kaşığı tuz ekledim ben. Çorbam hazır. Üzerine sos hazırlayıp bu şekilde sunum yaptım arkadaşlar. Şimdiden yapanların eline sağlık. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.